Sevgili dostum, çocuğunu çok seviyorsun. Sevilmek çocukların en temel ihtiyaçlarından birisi. Ama sevgini sağlıklı ve doğru olarak gösterebiliyor musun? Maalesef çoğu aile çocuklarına sağlıklı sevgiyi gösteremiyor. Ya koşullu sevgi veriyorlar ya da verdiklerini düşündükleri sevgi çocuklarda bir şey ifade etmiyor. Bu çocuklar da sevgi açlığı içerisinde yeterince beslenemiyorlar. Halbuki çocukların koşulsuz sevgiye ihtiyaçları vardır. Yeterli sevgiyi göremeyen bu çocuklar sevgi arayışı içerisine giriyorlar. Sevgiyi dışarıda arıyorlar. Bazen şıp sevdi oluyorlar. Sizden göremedikleri sevgiyi karşılarına ilk çıkan kişide gördüklerini düşünüyorlar. Böyle olunca sizden tamamen uzaklaşıyorlar. Fakat bu çocuklar istismara ve suç örgütleri tarafından kullanıma açık vaziyete geliyorlar. Sizden göremedikleri bu sevgiyi suç örgütü elemanları tarafından gördüklerini düşünerek onlara bağlanıyorlar ve körü körüne onlara itaat ediyorlar. Siz de bu durumu görünce ağzınız açık ve şaşkın durumda kalıyorsunuz. Lütfen çocuklarınıza sevgiyi sağlıklı bir şekilde ve koşulsuz ulaştırmaya çalışın.